Evet arkadaşlar, sizinle bugün e, mühendislerle ilgili video çalışacağız. Bu video çimento için ilgili. Arkadaşlar ilk dağdaki taşları <laughs> anne bu hazırladı ya.
Yo, devam et.
E, dağdaki taşları patlatılıyor. Sonra da gidip fabrikada bir daha eziliyor, sonra eleniyor. Sonra sıcak fırına girdik. Çok yüksek sıcaklıkta beş yüz altı yüz sıcaklıktan sonra çıkıyor onlar. Onları bir daha eziyorlar. Sonra bunlar paketleniyor. E, tahta paletlerine koyuluyor. <laughs> e, sonra, sonra paletler kamyonlara yükleniyor, dağıtılıyor.
Ne oluyor sonra?
Sonra inşaatlarımıza kullandırılıyor.
Tavsiyelerin nedir?
Mesela bizim evin inşaat bölümü böyle. Mesela bizim evin burasını böyle böyle yapmışlar. İşte bunun alt kısmından şurasını çimentoyla birleştirmişler. Yoksa bu duvar çıkmaz buradan. Yani size şöyle demek istedim. Buraya takılı kalır. Çimento yapmazsanız çıkar buradan. Ama çok güçlü makineler çıkarabilir. Çünkü onun etrafı ee, ne diyecektim? Ee, şöyle anlatayım. Onun etrafında birleşik. Çünkü bakın oradan birleşikliği anlanıyor. Çünkü oradan yukarı doğru düz bir taş var. O taşı o taşı oraya sabitlemek için çimentoyu kullanıyor.